Günaydın. Biz Dombili ile ne yapsak acaba? Efendim oğlum. Ne yapalım oğlum biz? Ne olacak senin bu halin? Yapışık mısın bana? <laughs> Yapışık mısın? Annene mi benziyorum? Tıpkı annen gibiyim. Minnak bir şeyim ben de. Değil mi? Ne olacak bu halimiz? Gece dibimde, gündüz dibimde. He? Gu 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 gu. Günaydın de bakalım bunlara. Ha, günaydın. Allah'ım Allah'ım. Yoğacak bizim halimiz, yoğacak. Kendini mi gördün kamerada? <laughs> Tipsiz. Hı. Ha kucuma. Ha. Hı. Ay Allah'ım ne olacak? Yapışık yapışık. Hiç uyuyamıyor ya artık eskisi kadar. Hepsi geceleyin kavga gürültü. Tepemde zaten uyumaya şeyim yok, gönlüm yok. Aman. Yok ayağımı tırtıklayan. Yok başımda kavga eden. Biz uyanırken böyle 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 böyle. Aman. <laughs> Kaçak zaten şu hale bak, zor sığmış yatağa. Zor sığmış, zor. Sabaha kadar önüne gelene kükreyerek ömür geçiriyor. Kuşum. Ey! Gurgur. Ne oldu anneciğim? Ne oldu anneciğim? Ne olacak senin bu halin? Ne olacak? Çirkin. Aha da gitti. Hop uyudu. Evet. Kaçak. Dombili. Junior gece. Altın. Kırçıllı. Mumuşla. Bu tipsiz burada. Tipsizler buradalar. <laughs> Aa! O örtünün üstü tüy hep. Şansın tüyleri aşırı dökülüyor. Ama orada kal daha iyi. <laughs> Bak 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 bak. Dayısına yattı. Bu dayısı dayısı dayısı. Uy, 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 uy. Çok tatlı. Günaydın. Mamuş. Günaydın. Şşt. Sen dayınla mı yatıyorsun? Hey, kuşum. Mamuş. Pis pisiler. Pisi pisiler. <laughs> Pisi pisiler. Canavar pisi burada. Aa, koca ağzını açtı. Aydın nereye gitmiş ya? Kaçmış mı?
Aydın.
Küçük küçük. Aydın. Ne oldu lan? Kulak dönmüş. <laughs> Koca eşek oldun Haydut. Günaydın anneciğim. Ne yapıyorsun? Diğerleri nerede oğlum? Çimoş. Günaydın. Şşt. Çimoş. Günaydın.